Abi cümleten selamun aleyküm. Akşam mezatımıza çıkacak kuşlardan böyle bazıları. Mezatımız akşam saat sekizde. YouTube'da Emin Yahşi kanalında takip etmeyen abi kardeşlerim varsa abone olsunlar. Kuşların çoğunluğu da oyunlu. Maşallah ne güzel kuşlar gelmiş. Sabuniler, gökler. Uuu, bu manyaktır abi ya. Böyle bir tane de beyaz musul kısa gaga var. Bir gözü beyaz. Bunlar da böyle kendimize ayırdığımız kuşlar. Şekeriler, beyazlar bize ait. E senin ciğerin yerim. Bunlar da kurenglerimiz. Abi bunlar da böyle Arap şebaplar. Böyle güzel ankutlar da gelmiş. Allah razı olsun Hamid abi, teşekkür ederim abi, hoş gelmişsin. Böyle bir takım da beyaz burada. Akşam böyle güzel oyun kuşlarımız da var. Bir takım da şebabımız burada var abi. Abi akşam mezatta görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Akşam saat sekizde YouTube Emin Yahşi kanalında. Takip etmeyen, abone olmayan abi kardeşlerim varsa takip edip abone de olsunlar abi. Ya da mir olan şebaplarımız daha var. Çeşit bol bu gece.